Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizlerle mükemmel videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de gameplay yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım neler olacak. Sizler de videoya like atarak e, bana destek olabilirsiniz. Ve kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hemen şöyle sarmal yılanlı Mortis'imizi alıp savaş topuna atak yapalım. Atak. Tı. Evet, şimdi bizim Mortis'ciğimiz, bir tane Mortis'ciğimiz varmış. Güzel Mortis'cik gidermiş. Hop, bizim Pokocuk. Poco emmi. Poco. Poco emmi ne yapıyorsun Poco emmi? Evet arkadaşlar, ee, sen şimdi aga. Attım sana. Hop hop. Oo abi çok güzel oldu ya. <laughs> Neyse çok güzel oldu ama ultim boşa gitti. Ama olsun. Ee, değer yani. Aga gel. Bir dakika. Bana ulti multi atmayın şimdi. Dur, topu al sen. Aferin. At ultiyi. Hayır. Hayır yapma. Ben yaptım mı lan? At bana topu. At bana topu. Uhu, aferin sana. Çok güzel oldu. Hemen şöyle diğer maçımıza bu takımla girersek çok güzel olur. Artı sekiz aldık. dört yüz elliye kadar kasmayı düşünüyorum. dört yüz elli, beş yüz derken diğer akşam herhalde beş yüz olurum ya. beş yüz, beş yüz elli, altı yüz falan hızlıca kasarız yani. Bakalım. Evet. İşte, o bizimkiler çok iyiymiş. Hop şöyle. Dur. Evet. Şimdi kardeşim, sizden ricam var. Gidin bu top alanınızdan uzaklaşın. Hayır lan. Abi cidden bir topu atamadın mı sen? Ben sana uyarlayıp atmıştım topu ama hadi neyse. Evet, şimdi sarmal yılancığımız dolsun, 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 dolsun. Önemlisi yok zaten. Ee, aga. Abi hayır, topu daha ileriye atsaydım belki e, alabilirdim ama biz de gol yedik galiba. Evet, bizimkiler topu erken, e, aksesuarı erken kullandı. Yapacak bir şey yok artık. Topumuzu alacağız ama.
Alırız topumuzu. Ton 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 ton. Ton ton ton. Abi topu alsaydım çok güzel olurdu ama ya. Bak vay vay. Oğlum onu yeseydim var ya. Of çok kötü olurdu. Gel şimdi. Oğlum oraya niye atıyorsun? Hii. Üç tane nasıl patladı bir anda? Üç tanesi bir anda nasıl patladı öyle? Gel. Kardeş bu golü de atarım. Hakkınızı helal edin. Bu golümüzü de atarız. Tıtım tım tıtım tım tıtım. Hop siz şöyle durun. Aga, aga atarsın lan onu. Atarsın atarsın. Bak bak. Hadi. Aferin lan sana. Aferin. Evet arkadaşlar. Ee, hemen şunu da şöyle yapalım. beş yüz kırk bir olduk Mortis'te. Düşmüştüm. Çünkü sezon düşmüştü. Biliyorsunuz ki o önceki videoda. Diğer önceki Brawl Stars videoma da gidebilirsiniz. Çünkü o Brawl Stars videosunda güzel şeyler var. Evet. Şu topumuzu da alalım. İleriye at. Aferin. Tamam. <laughs> Abi bir Mortis beni öldüremez mi cidden ya? Angel. Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Gitmiş orada takılıyor, bir şeyler yapıyor ya. Bizim, bizim bu e, gol yeme amacımız ne ben anlayamadım. <laughs> Oo, abi inanılmaz kurtarış. İnanılmaz kurtarış iki. <laughs> Abi cidden çok güzel. Yık orayı sen, yık orayı kanka. Kanka yık sen, çok güzel olur be. Tamam. Trickshot atamadım, çaktırmayın. Atamadım ha, çaktırmayın. Hayır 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 hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Hop gel bana topu, at topu bana. Gel sen şimdi. Topu bana at. At bana topu. At bana topu. Pitbull. Gel şimdi. Of abi. Çıldırıyoruz bu maç. Çıldırıyoruz cidden. Saat gecenin kaçı? bir üç. bir otuz üç. bir buçuk yani. Görüyorsunuz sizler için e, saati değiştirmiyorum şu an arkadaşlar. Çünkü gece sessiz konuşuyorum o yüzden. Artı sekiz aldık. E, kaç olduğumuza bakarsak çok zor olur. otuz iki kupa kastık. dört yüz yirmi falan. Oo tam var ya. Tam şey böyle oldu. Güzel. dört yüz yirmi kupayız. otuz kupa daha kasarsak çok güzel olacak bizim için. Ondan sonra Hop. Benim. Topum benim top kardeş. Bu oyunun Ronaldo'su kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu oyunun Ronaldo'su Mortis abi, Mortis. Mortis'i o kadar çok severim ki ben. Oyuna kontransda olamıyorum. Aa dur, sen şimdi ne yaptın kardeş? Seni gel şimdi öperim bak. Aa kıpırdayamadım. Kıpırdayamadım cidden. At oraya. Hey! Gol yedik. Gol yedik. Neyse. Olgaz. Aygaz. Olgaz. Olacağız bir şeyler. Aga be. Tam var ya gidebilseydim. Aga çak oraya ultiyi. üç tane daha ulti bir anda alırsın. Vallahi bak. Aga be. Aferin. Tamam, çok güzel. Şimdi top kırmızılarda, aldım topu. Tamam, çok güzel. Abi cidden atamadım mı lan onu? Cidden atamadım ha. Al kanka. Ee, evet, bir takım soruncuklar oldu. Ee, boş kaleye, yani normal bir kaleye atacakken atamadık. Kardeş şöyle geliyorsun, topu alıyorsun, bu ya. Bu yani, topu gelip alıyorsun yani. Hop, bizim şu kardeş biraz sıkıntılı. Şimdi kanka bizim bir şeylerimiz var. Atıyoruz topu. Ah be, uzaklaştıramadım. O sorun ya. Uzaklaştıramıyoruz topu. Abi hayır, atma lan. Abi. <gasps> Ya yapma ya. Eksi altı yedi. Her neyse. Devam ediyoruz. Bizde pes etmek yok kardeş. Bizde pes etmek yok. Pes etmek yok bizde. Hadi bakalım. Ee, Mike aldım.
Bizim aga bizim ah ay lan oğlum şu Jessie var ya çok zorlu ya. Gelme lan. Gelemezsiniz. Abi gol yiyeceğimizi adım kadar eminim. Aa yemedik lan. Abi ciddi misin? Gerey. Gerey ne yaptın Geray? Ulan Geray. Abi çok sıkıntılı maç. Ah be neyse. Of şu bizim Piper. Abi al onu al onu at atsaydın ortaya. Lan. Abi senin kadar noob birini görmedim lan. Allah'ım yarabbim çıldıracağım ya. Senin kadar noob birini görmedim ya. Neyse El Primo ile biz yargı dağıtalım değil mi? Ay, oo, El Primo'yu şöyle yaparsak çok zor olur. Çünkü bayağı bir altınımız varmış. Shelly'e de bir şeyler yapmaya çalışırız. Shelly'e biriktiriyorum arkadaşlar. Shelly'e az kaldı zaten. Evet şimdi. Evet uzak karakterler geldi. Bu benim için çok sıkıntı. Ama Shelly'yi öldürdük. Hop al kardeş. At trickshot'ını. Ah be atamadı ama olsun. Evet. Gel şimdi. Neredesin sen? Shelly emce off. At şunu. Kendimi bir anda Mortis zannettim. Cengiz Asaf ne yapıyorsun kardeşim? Hangi kafada yaşıyorsun ya? Of şu Barley çok sıkıntı ediyor. Barley çok sıkıntı ya. Ben de Barley alacağım. Bakalım. Oğlum bak git. Shelly'sin Melis'in. Zaten zorlanıyoruz. Abi vay anasını, yıldız güçleriyle dolu her yer ya. Keşke benim de yıldız gücüm olsa.
Git kardeş git ama onlar seni alır ya. Alır alır. Çok kolay alır. Bal gibi alır. Letgo ile çok kolay alır. Evet, ultini çakacağını çok iyi biliyordum. Oo, güzel gol attı. Güzel gol attı. Hakkını vermek lazım. Güzel, güzel gol attı. Ve biz de alacağımız karakter. Tik. Tik abi, bal gibi oynarım. Cidden çok güzel oynarım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz tabii ki de. Ee, Tik'i bıraktım çünkü Tik'le pek başarılı olmadım. Bal gibi oynarım dedim ama çok kötü oynadım. Yapacak bir şey yok. Ee, çünkü bir karakterle ne kadar iyi oynayabilirsiniz. Yani çok iyi oynayabilirsiniz tamam ama benim kötülüğüme denk geldi ya. Anlayın işte. Oğlum her yeri bombalama lan. Aga hadi be, alırsın lan. Alırsın alırsın. Oğlum şu kostüm ne, o kostümü çok merak ediyorum. Hangi karaktersin sen? Büyük ihtimalle B. B B tamam B. Gel şimdi gel. Gel. At bana topu. Oh my god. Bu nasıl domates çorbası? Evet. Şimdi aga. Ayımızı salıyoruz. Ta ta tam tam. Sen kimsin ya? Sen kimsin de şey yapıyorsun. Of abi tam on, son anda alıyorduk ha. Alırsın lan oğlum. Bir tane bir tane çekeceğim, bir tane de ona çekeceğim. Çok güzel atardın da alırdın da. Birazcık mallığın tuttu. Mallığındayken özür dilerim bu arada, bak yine dedim. Hayır. <laughs> Abi çok güzel kurtarış. Tamam. Şimdi. Ga oğlum. Brock. Sakin ol lan. Oo, Brock yargıda atıyor. Brock bro. Brock bro. Çok zordu. Tamam. Brock bro. Evet abi. Gel. Gel gel. Gel. Oğlum gel lan. Lan bu ne? Çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum ya. Nasıl ya? Ya abi son yirmi dak son yirmi saniyede gol yemezsin yani.
Abi hayır. <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım, cidden çıldıracağım. Artı iki aldık. on olduk. Tamam. on olduk. Hadi arkadaşlar. Son iki maç. Son iki maç arkadaşlar. Son iki maç sonra zaten daha oynamam büyük ihtimal. Frank'i alacağım. Frank. Bakalım nasıl oynayacağız. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Frank bro. Şimdi. Hop, aldım seni. Sen ne kullandın lan öyle? Bir şey kullandı ama hangi aksesuar? Hedef tahtası büyük ihtimal. Tamam, ben bunu aldım. Hop, Crow oraya yaptı bir şeyler. Yıkayım mı lan? Yıkarım ortalığı. Aga, ak, şey kullanacağımı biliyormuş. Hop, seni alalım. Şimdi sen bana topu at. Oo, çok büyük başarı yaptım valla. Onu hiç yapamazdım ben. Hayır lan abi ya. Bir tane daha vursaydım çok güzel olurdu. Video dört dakika mı olmuş cidden? Video dört dakika olmuş. Evet gel. Alacağım seni, ah be. Hop. Dur sen top almasan. Heh, aynen aynen. Çok güzel gidiyoruz. Oh, çok stresli bir maç ya. Yani zor arkadaşlar, anladınız mı? Nedense video çekerken zorlanmıyorum. Abi ultimi attım. Ultimi attım ya. Oğlum atarsın lan. Oo, iki kişi aldım, güzel. Hii. Yapma. Yapma, yanarım.
Vuramadım. Aga Santi. Aga hayır yapma lan. Aga be. Neyse son iki maç dedik ama bir maç e, atmayacağım arkadaşlar çünkü video çok uzun oldu. Neyse arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesi için videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.